Jokerlerime sorsam asla bilemezler. Sanmıyorum. <laughs> Kral kelebeği deyip risk mi alsam acaba diyorum ama biz 50 bindeyiz değil mi?
50 bin liram var, evet. Her halükarda 50 bin liram var. Ve zaten aslında o sorunun üzerinden atlamak için gerekli jokerlerin de var. Kullanmak istersen.
Kullanmak istiyorum ama hangisini kullanacağımı bilmiyorum.
Telefonda bilebilecek biri yok dedin.
Yok, bu biraz daha benim alanım çünkü. Benim bilmem gerekiyordu bu soruyu. Kelebek olunca çünkü. Kelebekleri çok seviyorum. Onları gördüğümde hep mutlu oluyorum.
Kelebek mi acaba?
Neden bilmiyorum. Kalbim hep orada. Altın rengi poposu olduğu için. Ama bok böceği de olabilir. Of. Ben bir %50 kullanayım mı?
Senin istediğin her şeyi yapabilirsin. İstersen telefonla sorabilirsin.
Yok. Telefonum bunu bilecek arkadaşlarım yok. Telefonda bekleyen. %50 kullanayım ben hocam.
Peki.
%50 joker hakkımı kullanayım.
Yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istedi. Bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalıyor. Evet. B. Bok böceği, C.
Aa,
At sineği. Ya iyi ki kullanmışsın.
hep kelebek, kelebek, kelebek. Kelebek de sürekli kelebek olunca <laughs> bok böceği olduğunu düşünüyorum.
Ya.
Ya inanamıyorum ya. <laughs> Gerçekten. Ben bok böceği demek istiyorum. <laughs> Umarım. Bok böceği 2011'de Beyoncé'den alan Scaptia Beyoncé. Scaptia. Kusura bakmayın ne olursunuz, çok düşündüm ama
Estağfurullah.
1981'de 2011 bok böceği. Bok böceği, at sineği. At sineği. At sineğini çok duydum. Bok böceği son kararım. Çok korkuyorum şu anda. <laughs> Bakmayacağım.
Bak diyor ki çok önemli bir şey var orada.
Hayır.
Hangisinin bir türüdür?
<gasps>
Yani bu böcek keşfedilmemiş. Böyle bir böcek varmış. Bunların bir türüymüş. Yani ikisi de daha önceden vardı tabii.
Hayır.
Yani at sineği de var, bok böceği de var.
Videomuzu beğenerek sayfamıza abone olabilirsiniz. Teşekkürler.
At sineği o zaman cevap.
Şimdi tabii